8. sorumuzda hangisi yoktur diye sormuş bize, şıklarla devam etmemiz lazım. Hem tasarlama hem bildirme kipiyle çekimlenmiş eylem. Tasarlama dediği dilek kipi arkadaşlar. Bildirme dediği de haber kipi. Bakalım. Sabah ezanı okundu. Okundu kelimesinin sonundaki d görülen geçmiş zaman değil mi? Demek ki bu haber kipi. Bu var. Kalk yavrum. Kalk dediği nedir? Emir kipidir. Emir kiplerindeki peki olmuyor biliyorsunuz. Dilek kipi de var o zaman. Demek ki A varmış. Birleşik eylem. Şurada gözüme hemen kıyamadı çarpıyor. Eğer olumsuz bir kelime görüyorsak ne yapıyorduk? Olumlusuna bakıyorduk. Bunun olumlusu kıyabildi. Olumlusu birleşikse kendisi de birleşiktir. Kıymak, bilmek, kurallı birleşik fiil, bu da var. Hem kılış yani iş hem de durum eylemi vardır diyor. İş fiili, bakın kılış fiili burada namaz kılmış var. Gördünüz mü? Onu kılmış. Kılış fiili var demek ki. Peki durum fiili var mı? Evet, bu kıyabildi, kıyamadı durum fiili. Neden? Çünkü oluş fiili değil. Başına nesne de alamıyor. Onu neyi getiremiyorum. Demek ki durum fiili. O zaman bu da var. Türemiş eylem ilk kelimemiz okundu kelimesi. Okumaktan okunmak olmuş. Bu arkadaş yapım eki, demek ki bu da türemiş eylem. O zaman şimdiki zamanın rivayeti yokmuş. Şimdiki zamanın rivayeti nasıl olur? Önce şimdiki zaman eki gelir. Sonra da rivayet gelir. Rivayet söylenti demekti hatırlıyorsanız. Yormuş diye biten bir şey olması lazımdı. Ama böyle bir fiil bu parçada yok.